Pişirme kabınızı turta hamuru içine koyarak hazırlayın. Daha sonra buzluğa koyun. Yumurta sarılarını ayırın. Ayrı bir tencerede süt ve kremayı karıştırın. Vanilyayı ekleyin. Karışımı ateşe koyun ve sürekli karıştırın. Yumurta sarılarını çırpın. Pudra şekerini ekleyin. İyice karışana kadar çırpmaya devam edin. Daha sonra elekten geçirdiğiniz mısır nişastasını ekleyin. Karışım pürüzsüzleşene kadar iyice çırpın. Süt kaynamaya başladığında yavaş yavaş yumurta ve şeker karışımını eklemeye başlayın. Karışımın kıvamı böyle olmalıdır. Olmazsa biraz daha ısıtmayı deneyin. Bu sırada krema katılaşana kadar karıştırın. Kremayı dondurulmuş hamurun üzerine eşit şekilde yayın. Ve 175 derece sıcaklıktaki fırına 40 ile 50 dakika arasında pişirmeye bırakın. Daha fazla pişirmeye gerek olup olmadığına karar vermek için pastayı düzenli olarak kontrol edin. Servis etmeden önce oda sıcaklığında soğumaya bırakın.